O soruşturma işi ne zaman biter kim bilir. İş de yapamıyorlar. O adam da işsiz kaldı değil mi yani? Ay tam da evlilik arefesinde.
Ayol yılların ustası. Ona iş mi yok Allah aşkına?
Sahi sen hiç sordun mu bu adamın emekli maaşı falan var mıymış?
Ay niye sorayım Firuze? Onun emekli maaşına ihtiyacımız mı var bizim Allah aşkına? Niye sorayım yani?
Günaydın hanımlar.
Ah, günaydın.
Günaydın. Biz de şimdi sizden konuşuyorduk.
Aa öyle mi? Ne diyordunuz?
Hoş beş, sohbet işte. <laughs> Aa, o elinizdekiler ne?
Hanımefendiciğim, gelirken turizm acentasına uğradım da bu Güney Fransa, Provence turları için. Hani balayında gitmek istiyordunuz.
Muharrem Beyciğim, ben yani işte onu balayı için falan değil. Öyle bir gün gideriz diye bahsetmiştim.
Ya.
Tabii ya, öyle. Şöyle oturalım mı lütfen sizinle?
Tabii hay hay.
Hadi buyurun, buyurun, buyurun.
Buyurun efendim. Buyurun.
Teşekkür ederim. Şimdi Muharrem Beyciğim, ben diyorum ki böyle düğün, dernek filan hiçbirine gerek yok. Balayına da gerek yok. Zaten ben iptal ettim bütün rezervasyonları.
Ama nasıl olur? Siz çok istekliydiniz Leyla Hanım. Ne değiştirdi fikrinizi?
Canım, şimdi sizin şirketin durumu ortada. Sonra moraller bozuk. Boşuna masraf olmasın diyorum.
Hanımefendiciğim ne masrafı? O bizim en güzel günümüz, en özel günümüz, miladımız. Hem düğün dernekte herkese moral olurdu.
Nikah da moral olur Muharrem Beyciğim. Biz mutlu olduktan sonra, değil mi?
O zaman ben nikahtan sonra yemek yiyeceğimiz güzel bir yer ayarlayayım. Eş dost şöyle güzel güzel eğleniriz. Ama siz o turlara yine de bakın. Mutlaka bir gün gideceğiz.
Anlaştık.
Ay <laughs> bak işte Provence turu. 4 gün 3 gece 1600 euro. Oradan da Marsilya'ya gidersiniz. O da indirime girmiş, bana bak 1000 euro.
Ay. Bak işte bir sürü masraf. Yani ne gerek var şimdi? Balayına da gitmeyelim diyorum ben.
Aa olur mu canım? En çok sen istemiştin gitmeyi.
Sonra gideriz canım. Ayrıca ben bugün Muharrem Bey'e düğün yapmayalım da dedim.
Olur mu canım, sen bana bak, bir sürü böyle yer beğenmiştin dergilerden. Sonra bana bak, biz mekana rezervasyon yaptırdık.
Yok yok, ben iptal ettirdim onu. Sarayda evlensem ne olacak ki Firuze? Ayrıca sarayları dolduracak misafirimiz yok ki.
Cemiyetten insanlara haber vereceğiz ya.
Aman Firuze, kaç yıldır görmediğimiz insanlar. Hem ben büyük düğün istemiyorum.
Leyla, bana bak. Para yüzünden mi?
Yok değil. Bak kız isteme gecesinde nasıl gençler bizi yalnız bırakmadı. Hoş bir gece yaşattılar bize. İşte öyle ufak anlamlı bir şey olsun istiyorum.
Yani ne yapsak? Nasıl bir yer bulsak? Böyle ufak bir mekan mı bulsak? Ya da yalıda mı olsa acaba? Ha?
Muharrem Bey gelsin, ona da danışalım, olur mu?
Vay be. Gencecik adamlar bekar bekar duruyorsunuz. Bizim gibi kırantada ikinci evleniyor. Sizin bekarlığa vedanızı ne zaman kutluyoruz gençler?
Beni pas geç ustam. Ben bir kere evlendim, boşandım, sıramı savdım.
Vallahi beni de sıradan çıkar ustam. Hoş, karım beni boşadı ama aynı şey.
O işler sırayla değil, kısmet işi. Ne zaman ne olacağı hiç belli olmaz. Bakın bana.
Eyvallah.
Peki siz beyefendi, sizin ne maniniz var evlenmeye?
Bize kız vermezler ustam. İşimiz gücümüz yok.
Artem'in kapandı ama babanın daha bir sürü şirketi var Burak. Hepsinin varisiyim. En büyük varis benim deyip duruyordun. Gir birine çalış.
Vallahi hiç hata yapmamışken babam beni depodan başlatmıştı. Bu kadar olaydan sonra kesin çay ocağından başlatır.
Ne işte oturur çay yaparsın.
Çaya da karbonat atma ama.
Neyse neyse, karıştırmayın mevzuyu. Hadi bunların işi gücü yok beyefendi. Sizin mazeretiniz neymiş? Hı, öğrenebilir miyiz? İşiniz gücünüz var, veteriner kliniğiniz de varmış.
Erken usta. Erken.
Erken? Erken öyle olmaz. Bak delikanlı, ben doğduğumda benim babam 18 yaşındaymış.
Oo, <laughs> 18 yaşında evli ve çocuklu. Ben kendimi hiç düşünemedim bir an. Gerçi şimdi de düşünemiyorum da.
Oğlum illa evlenin demiyorum ki ya. Ama bir kendinize sorun. Ben bu insanla bir ömür geçirebilir miyim diye. Ona göre fazla uzatmayın, kızları da oyalamayın. Çünkü hepsi benim kızım sayılır. Hepinizin dalağını alırım. Sana da söylüyorum.
Bana mı? Bana niye ya?
Söylüyorum işte.
İbo bir gelir misin buraya bir? Geleyim.
Hadi hadi damat bey hadi. Hadi.
Aa!
Demir, hadi oğlum yabanilik etme. Usta için toplandık madem oynayacaksın.
Ya ben ne anlarım Vedat?
Aman Demir Bey, biz biliyoruz ama oynuyoruz canım.
Yalnız ben bilmediğim oyunları oynamam Ferruh Bey.
Hadi Demir, hadi bak şu gençten utan da kalk artık ya. Madem usta da kızı senden istemiş, öyle verdim gitti demeyle bitmiyor bu işler Demir Efendi.
Bir dakika, sen nereden biliyorsun onu ya?
Yok yok, başka isteyeni yok.
<laughs> Demir'ime bak sen ya.
Peki.
Gördün mü bakışı?
O zaman...
Ay gerçekten çok strese girdi ya, yazık. Ya o kadar uzattı ki artık usta en son düşüp bayılacaktı.
<laughs> Oğlum misafir rejimi ne lan? Ha? Ulan Demir, ne biçim bir insansın sen? Bana bak, tuzlu kahveyi yine sen mi içtin lan?
Ya Vedat bir git Allah aşkına. Hadi oynuyorlar, hadi hadi. Hadi.
Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. El kızı naziktir, el kızı naziktir, amanın küsmeye gelmez, amanın küsmeye gelmez. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri yesinler. Eller oynasın, eller diller kaynasın diller. Ne derlerse desinler, o dilleri.
Şöyle duvağını düzelteyim.
Oldu mu?
Ay mükemmel olmuş Leyla Hanımcığım.
Teşekkür ederim. Firuze, bak görüyor musun? Anneciğimin gelinliği duvam oldu.
Anneciğim yanı başımızdaymış gibi değil mi?
Sakın ağlamak falan yok. Makyajınız falan akar maazallah. Tutun kendinizi canım, dayanın azıcık canım ha.
Leyla Hanımcığım, hazır mısınız?
Hazırım efendim. Ama öyle heyecanlıyım ki yani düşecek gibiyim.
Heyecanlanmayın efendim. Düşecek gibi olursanız da bırakın, ben sizi tutarım. Haydi gidelim.
Durun durun durun. Biz şahitler olarak önden gidelim, siz bizi takip edin. Gelinle damat en son girer içeri.
Haydi gidelim.
Geliyorlar, geliyorlar.
Ferruh Bey.
Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Benim gönlüm sarhoştur yıldızların altında. Sevişmek ah ne hoştur yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönlüm yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, Yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında. Yanmam gönül yansa da, ecel beni alsa da, gözlerim kapansa da, yıldızların altında.
Teşekkürler, teşekkürler. Arkadaşlar, hepinize tek tek teşekkür ediyoruz. Her ne yaşanırsa yaşansın, sizler, hepiniz bir insanın bu hayatta sahip olabileceği en iyi dostlarsınız.
Bize yaşattığınız bu iki güzel gün içinde teşekkür ederiz. Hepiniz dilerim ki bizim kadar mutlu olursunuz.
Ay.
Haydi bakalım efendim, buyurun. Buyurun efendim. Haydi bakalım. Hop.
Ay Ayda, seninle bak şimdiden sürprizin heyecanı sardı ha onu.
Nasıl ya?
Selin'in sürprizden haberi var mı?
Ne sürprizi ya? Ben sürpriz falan demedim ki yani. Sürpriz derken buradaki kutlamadan bahsediyorum.
Niye? Siz ne anladınız yani haberi var mı derken o ne demek?
Hiç yani öylesine. Hiç tabii.
Biz de işte bu kutlamadan bahsediyorduk. Yani dekorasyon, süsler falan çok güzel oldu.
Ya.
Çok. Ya ben o pastayı alayım. <laughs> Pasta yerken ağzım dolu olur çünkü konuşamam. İyi olur. <laughs> Bol bol ye. Ye artık.
Muharrem Usta.
Burak'cığım.
Bir de müsaade.
Ayaklarınıza sağlık.
Hayırlı olsun.
Sağ olasın.
Allah mesut etsin.
Amin. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Kına gecesi, bu nikah çok güzeldi hepsi. Hiç unutmayacağım.
Teşekkür ederiz. Darısı başınıza artık.
Hadi bakalım.
İyi ki geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Nazmiye Hanım, elinize dikkat edin. Çok keskin bıçak. Ciddi keskin.
Sen benimle konuşma.
Şaka değil.
Bak görüyor musun? Selin'in peşinde dolaşmayı bırakınca ne güzel bir kız bulmuş. İşte olmayacak işlerin peşine düşmeyeceksin. <laughs>
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.